آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
İlahi Ya Rabbi, özellikle kabri başında toplamış olduğumuz gerek şehrimize gerekse ülkemizde saygınlık kazanan, sayısız başarılara imza atan Özkan Sümer hocamızın ruhuna gönderiyoruz. Haberdar eyle.
Evet, bugün kıymetli hocamızı, Trabzonspor camiamız, as başkanımız, yöneticilerimiz, divan başkanımız hep beraber bir kez daha rahmetle anıyoruz. Özkan Sümer güzel Maçkamızın güzel evladı ama hem Maçkamıza hem Trabzon'umuza hem ülkeye mal olmuş bir değerdir. Tabiatı itibariyle yaptığı işle öne çıkmış bir değerimizdir. Futbolla beraber öne çıkmış bir değerimizdir. Ama Özkan Sümer'i bugün burada bu kadar kıymetli insanımız hep beraber anıyorsa onu anladığı içindir. Çünkü Özkan Sümer aynı zamanda bu şehrin karakterini, bu şehrin duruşunu ortaya koyan bir değerimizdir. Fark yaratan bir değerimizdir. Onu öyle anmak ve öyle anlamak geleceğe dair de bu şehrin yürüyüşü içinde önemli bir mesaj verir diye düşünüyorum. Tekrar hem kulübümüze sağladığı olağanüstü katkılar, emek, biraz önce Zeyyat Başkanımız söyledi, futbolculuğundan itibaren hocalık, başkanlık büyük bir gayreti ortaya koyması ama hem de Türk futboluna getirdiği anlayış ve yenilikler dolayısıyla biz de bir kez daha bu güzel değerimizi, şehrimizin bu gurur duyduğumuz değerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle ve şükranla anıyoruz. Cenab-ı Allah cennet mekanı eylesin.